Çok ucuza ve güvenilir bir şekilde Robux satın almak istiyorsan Z I Q nokta com tam size göre bir site. Bu sitede ayrıca kendi Robux'unuzu da satabiliyorsunuz. Açıklamadaki linkten siteye ulaşabilir ve çok ucuza Robux almaya başlayabilirsiniz. Bu siteye hepinize öneriyorum ve videomuza şimdi geçelim. Videoya geçmeden önce sizler arasından şanslı kişiye Robux vermek istiyorum. Bazı şartları uygulayarak Robux kazanabilirsiniz. Yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoyu beğenmek, kanalıma abone olmak ve bildirimleri tümü şeklinde açmak. Ayrıca sizi çekilişe koymak için yorumlar kısmına güzel bir yorum yapıp Roblox kullanıcı adınızı yanınıza yazmanız gerekiyor. Bunları yaptıysanız hadi videoya geçelim. Herkese bol şans. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'ta bildiğiniz gibi e, yeni gelen bir güncelleme hakkında bunu düzeltme amacıyla bu videoyu çekiyorum. E, asılsız bazı şeyler olmuş. E, bunlar hakkında bir bilgi vereceğim. Gerçekten önemli aslında, bir bilgi falan değil. Gerçekten önemli. Bildiğiniz gibi Roblox'a eğer ki gruplardan Robux atmak istiyorsanız birinin grupa üye olması gerekiyor. Zaten üye olduktan sonra atabiliyordunuz. Fakat bunu eskiden böyle yapabiliyordunuz. Artık siz birine Robux atmak istiyorsanız otuz gün beklemeniz gerekiyor diyorlardı. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. otuz gün değil. Ee, şöyle bir olay var. Buradan gelip mesela ben diyelim ki Robux atacağım birine, tamam mı? Mesela kim olsun? Members. Yeni katılan birisi. Selin diye birisi mesela burada. Bunun adını şöyle kopyalamak istiyorum ilk öncelikle. Bunu kopyaladım. Sonra geri geliyorum. Buradan Robux'u at diyorum. Ve buradan buna bastığım zaman gördüğünüz gibi bakın burada çeviride şöyle bir şey diyor. Burada gün vermediğini zaten söylüyor. Diyor ki kullanıcı bu grupta yenidir ve henüz ödeme için uygun değil. Lütfen sonra tekrar deneyin. Burada herhangi bir zaman belirtilmemiş. Ama arkadaşlar bazıları bunu e, hani dört beş gün önce katılıp bu güncellemeden önce bunu doğrulamış. E, otuz gün değil dört beş gün e, içinde atabiliyorsunuz yani artık. Öyle bir sıkıntı yok. Ayrıca bildiğiniz gibi benim e, Rebux yani ucuza Robux verdim. Discord sunucusunda ayrıca stoklar gelmeye devam ediyor. Hatta da elli bin Robux falan stoğu gelecek. Lütfen oraya gelin. E, kaçırmayın yani. bin Robux otuz lira falan yani gerçekten baya güzel uygun fiyatlara satılıyor. Kaçırmamak istiyorsanız gelebilirsiniz. Zaten bazıları yirmi bin Robux falan da alıyor direkt. E, acayip hızlılar yani. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi ben bunu nasıl doğruladım onu söylemek istiyorum. Twitter'da zaten yorumlara gelirseniz bakın böyle bir post paylaştı Blocksnaps. Birazcık aşağılara gelirseniz böyle. Burada zaten adam yazmış. E, It's four days yani dört gün artı artı da yazmışlar bakın gördüğünüz gibi. Yani bazıları otuz gün falan demiş yabancılardan, Türklerden vesaire ama bunu nereden çıkarmışlar? Çünkü eskiden dosyalarında yani Roblox'un sızdırılan dosyalarında otuz gün olduğu gösterilmiş. Fakat arkadaşlar dört gün veya beş gün içerisinde Robux'u artık atabiliyorsunuz. Yani artık bedava Robux gönderilmeyecek diye bir şey yok. Devam ediyor. Sadece bir sınırlandırma, bir gecikme eklediler. Olay bu. Bence bu daha iyi olmuş yani. Çünkü hani ee, ne bileyim dolandırıcıların önüne falan geçmişler. otuz gün olsaydı saçma olurdu. Evet ama bu bence güzel olmuş. dört beş gün. Katılıyorum Roblox'un bu yaptığı güncelleme. Evet, videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Dediğim gibi ortalıkta gezen yanlış bir bilgiyi düzeltmek için bu videoyu çektim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.